Trabzon e, Roma'yı eleseydi, orada Avrupa'da devam etseydi ligde öyle başarılı olacağını kesinlikle zannetmiyorum. Bir de tabii ki Trabzonspor'un e, en büyük şansı e, bu sene çok iyi kenetlendi. Herkes ama herkes bir kere, herkes taraftar da dahil. Herkes çok iyi kenetlendi. Mükemmel transferler yaptılar. Her takımın en iyi oyuncusunu aldılar. Bakasetas, Bakasetas, Sioppi, en son Visca, hala bitmedi yine aldılar.
Hakikaten öyle.
Yani her şeyi aldılar.
Kouassi geldi.
Abdullah Hoca'yla da biz öyle konuştuk onu da. <laughs> Hocam dedi böyle olacak dedim, haklısın dedim. Doğru yapıyorsun dedim. Yani her şeyde garantiye gitti.
Hep değil mi hocam B planı?
Ha.
Evet.
Nasıl?
Tecrübeli oyuncular en iyi.
A, B, C, D hep planlar hazır.
Yok yok orada. Yok yok fazla var yani.
Doğru söylüyorsun.
Bayağı bir fazla var yani.
Yani Visca'yı almasalar da belki şampiyon olacaklardı ama riske atmadılar. Visca'yı bile aldılar.
Abi benim dönemimde var ya, benim dönemimde Trabzon'da çalışıyorum ya, transfer istiyoruz. Yok. Bir tane oyuncu aldık. Onda Nova aldık.
Novak.
Evet. O da sol bek Mas vardı.
Hmm, no.
O Arjantin'e döndü.
Evet, döndü.
Mas gitti doğru.
Bu Nova aldık. Önce dediler ya bu kim, nereden çıktı dediler Novak.
Evet, evet.
Sonra Nova Fener'e çok iyi paraya
Sattı evet.
Evet.
sattılar yani. Şey, bir tek onu aldık.
Trabzon'da da büyük işler yaptı.
Onun dışında alamadık. Ama şimdi Abdullah Hoca bence en doğrusunu yaptı.
Şanslı da iyi iyi döneme geldi Abdullah Hoca.
Her, her şeyi yok yok Abdullah Hoca en doğrusunu yaptı.
Doğrusunu yaptı.
Herkesin alternatifi bir tane değil, ikişer tane alternatifi olan bir takım oldu. Bir de taraftarla beraber mükemmel bir hava yakaladılar yani.
Evet.
O, bir de Fener, Galatasaray, Beşiktaş Avrupa Kupalarından da bayağı bir sıkıntılı yaşadılar. Hem Avrupa Kupaları hem lig olması onları bayağı bir yıprattı o üç takımı da. Bu avantajı da kullandı Trabzon yani.
Evet.
Tabii e, Rıza Hoca çok e, garantici bir insandır yani. Garanti olmadan konuşmaz, yorum yapmaz. Ama tabii tecrübe de bir başka bir şey. Trabzonspor için hocam şampiyon diyor musunuz?
Ya yok daha yani Trabzon bitti yani.
Bitti diyorsunuz.
Kesinlikle yani. Yani matematiksel olarak bitmedi ama bitti yani.
Bitti.
Bir kere Trabzon çok iyi takım. Yani siz bakmayın Rize maçında belki tam kadro çıksa maç daha farklı olur yani.
Bir de zeminden oynayamadılar hocam.
Yani zemini ayrı, zemini ayrı da yani işte tam Uğurcan olsaydı, diğer öbür
Kar çok kötü. Kar. Evet. Yürüyemediler sadece.
Doğru.
öbürleri olsaydı, Bakasetas direkt başlasaydı, forvet oynasaydı yani daha farklı şey olabilirdi. Ama hiç, hiç önemli değil. Yani tabii ki dinlenmesi gereken arkadaşlar vardır bir sürü. Kendine göre bir Abdullah Hoca'nın bir görüşü var. Haftaya Beşiktaş'la oynuyor. O vardır yani. Onun için yani ben bu saatten sonra mümkün değil yani.
Evet, gelelim Beşiktaş'a tabii biraz. Rıza Hoca gelmişken Beşiktaş'ı sor.
İşte Rıza Hoca'nın e, ajandasında işte Novak'a getirdiği gibi o kadar değerli oyuncular var ki aslında biraz bütçe olsa Rıza Hoca şampiyonluğu oynayacak kadroyu Sivas'ta da hemen kurar.
Sormadan sormadan olmaz. O
O kadar şey
e şey zamanı
Ya bizim öyle bir
e, fut,
zaten
şansımız olmuyor ya.
futbolcu e, bulma konusunda çok uzman.
e, Ama hocam ya
Futbolcu buluyoruz da alamıyoruz işte.
Yani üçüncü, dördüncü alternatifleri alabiliyor.
<laughs> Hayır şimdi
Genelde teknik direktörler değil mi hocam? O listede hani sol bek istiyorsa birinci sıradakini almak çok kolay olmaz. Üçüncü, dördüncü alternatifleri alırsın.
tabii tabii zaten alternatifler oluyor. bir, iki, üç diye biz onları ayırıyoruz ama biz şimdi biz
Evet. Evet. Onu özellikle izleyiciler bilsin ki taraftarlar hani diyorlar ki ya işte bir sürü sol bek ya da forvet yazıyorsunuz gazetede, burada konuşuyoruz ya. Yok bak o olmadı bu oldu.
evet.
İyi de kardeşim teknik adamın listesinde var zaten bu isimler.
Tabii biz şimdi mesela istediğimiz oyuncuyu alamayız biz Sivasspor olarak. Paramızın yettiği oyuncuyu alabiliriz. Yani biz mesela böyle büyükler gibi mesela bu sene Trabzon en çok yapanlardan biri. Ha ben işte Aykut var çok iyi futbolcu bunu alayım, alamayız. Biz mesela Visca'yı alamayız. Mümkün değil yani alması Sivasspor'un. O yüzden de sizin dediğiniz gibi biz iyice araştırıyoruz, araştırıyoruz, araştırıyoruz. İyilerini bulmaya çalışıyoruz yine. Ama tabii ki öbür türlü yapma şansı yok. Ama o imkanında da dört büyüğe karşı da rahatça oynayabiliyorsun.
ne hocam işte
Zaman zaman galip de geliyorsun ya. Bir sürü şey yapıyoruz yani.
hocam geçen sene neydi Sivasspor ya?
Evet.
Evet.
Ondan önceki sene.
Bir de oyuncuları tutmak da zor.
Müthiş takımdı.
En iyi oyuncular hep gidiyor. Sivas'ta tutmak da zor.
Ya Anadolu takımlarından iyi takımlar çıkar. Yani iyi oyuncular da çıkar. Mutlaka çıkar. Çünkü hakikaten e, en çok da yerli arkadaşlarımız çalışıyor şeyde, ligde. Herkes kendini bir kere çok iyi yetiştiriyor. Herkes iyi takip ediyor maçları. Şimdi maçları gidip seyredemiyoruz bu pandemiden dolayı ama her maçı takip ediyoruz.
Hocam
Oyuncuları bulurken de yani.
bugün Mert Hakan, Kılınç,
Emre.
Kaleci Samassa'yı da sayıyorum. Sakatlığı ayrı ama onu da yazıyorum bak hocam. Samassa, Apindango'ya bugün sizin oyuncularınız.
U, U, U.
Bu oyuncuları siz sun, Çiftçi.
Uğur Çiftçi. Herkes istiyor.
Bravo. Uğur Çiftçi.
Yok şimdi bizim mesela bulduğumuz o Gradel olsun,
Evet, evet.
Gradel.
Faysal olsun,
Max Gradel her sene
Faysal Fajr.
he, Mustafa olsun, Pedro Henrique olsun.
müthiş müthiş performans.
Yani bunların hepsi kimsenin
Enrique.
Geçen yıl Max Gradel'in performansı müthişti.
bilmediği oyuncular. Pedro Pedro belki Kayseri'den bilinir ama yani öbür çocuklar gerçekten yani bayağı büyük bir araştırma aldık.
Evet.
Şimdi en son aldığımız aldığımız işte Dimitri var.
Hocam kim biliyordu bunları? Sizin sayenizde öğrendik hocam.
Yunanistan milli takımında da oynuyor.
Evet.
Çok iyi futbolcu.
Çok iyi oyuncu hocam.
Aldığımız fiyat üç yüz bin dolar.
Vay be.
Bu kadar yani. üç yüz bin euro pardon. O kadar yani. Yani bonservis parası öyle vermedik biz. Sadece bonservis şeye verdik. Pedro Henrique'ye verdik. Hmm. Onun dışında hemen hemen kimseye vermedik yani.
İşte bu, bu oyuncuları kim biliyordu abi?
Veremezsin ya. İşte ama işte bazen şey oluyor.
İşte var işte ajanda söyle.
Bir, bir hedefe gitmen gerekiyor. Ama elinde şey yok. Silah yok. Böyle istediğin şeyler yok.
Alternatif de yok.
Yani oyuncun olmayınca tabii ki bir yere kadar tıkanıyorsun.
Sakatlık oldu mu?
E şimdi biz bu sene de inanılmaz şekilde sakatlıklar yaşadık. Bir türlü orayı çeviremedik, dolduramadık. İlk maçımız Konya'yla, ligin ilk maçı eksik gittik ama yendik Konya'yı.
Konya'da yendik.
Ve Konya tabii.
Evet yani e, onun için şöyle böyle alternatiflerimiz de olsaydı, sakatlık falan olmazsa biz şimdi ligde bambaşka bir yerde olurduk yani.
Evet.
Taraftar da Sivas'ta. Defalarca gidiyoruz maç anlatmaya.
Çok yani çok yüzde yüz destek veriyorlar mı? Tabii ya, o konuda bir sıkıntı var.
Veriyorlar, veriyorlar. Ee,
Bence tam doldurmaları lazım tribünü.
Yok, o yönden ben yani ben kendilerine de devamlı söylüyorum yani şöyle e, konuşarak tabii ki bazen söylüyoruz, e, futbolcular da söylüyor yani bizim taraftarın maça gelmesi lazım yani.
Sivas çok büyük bir şehir, futbol şehri aslında. Tam dolmuyor. Evet.
Şimdi biz geçen hafta, bu hafta değil de ondan önceki hafta Adana Demirspor maçında bizim son oynadığımız Karagümrük maçıydı, kupa maçı. E, bin iki yüz kişi vardı. E biz e, hafta sonu maça gittik, ondan sonra Adana Demirspor maçına gittik. otuz iki bin kişi vardı. otuz iki bin taraftarı vardı şeyin, Adana Demirspor. Ve inanılmaz şekilde bir destek veriyor taraftara.
Evet.
Hani onun için bence Sivas'ın da gelmesi gerekiyor. Yani gelebilir de.
Evet.
Ha, burada belki haklı olduğu bazı şeyler vardır. Onda da yönetim araya girecek, devreye girecek ve o taraftarı mutlaka çekmemiz lazım tribünlere. Şimdi biz bir şey oynayacağız, çok önemli bu.
Doğru.
kupa maçı.
Kupa maçı oynayacağız. Bir sürü, bir sürü de lig maçı oynayacağız yani.
Dolar hocam.
İnşallah dolar. Yani gerçekten o büyük güç. Yani işte Trabzon'u görüyorsun, yani böyle Göztepe'yi görüyorsun, Adana Demirspor'u görüyorsun.
Kesinlikle öyle.
Yani insan çok istiyor onlarla
Taraftar önünde başka
İmreniyor değil mi?
beraber oynamak.
oynuyor.
Biz pandemiden önce sahamızda namağluptük.
Bekliyor.
Stadımız doluyordu böyle.
Evet.
En az on on beş bin
Uzun süre evet.
Doğru, doğru, doğru.
oluyordu.
Tabii.
Namağlup gidiyorduk biz.
Evet.
Kimse yenemiyordu bizi sahamızda.
Kesinlikle.
Ya bu, bu sene de bir iki tane yenilgimiz var yani uzun süreden beri.
Doğru.
Yani ama tam seyirci geldiği zaman, bir de takımla bütünleştiği zaman süper. E işte Trabzon örnek. Trabzon maçtan önce full dolduruyorlar yani statları.
Evet.
Şu anda Beşiktaş maçı var herhalde, biletler bitmiştir mutlaka.
Yüzde dört yüz zam yaptı yönetim biletlere tek
Bitmiş, bitmiş hocam.
Evet.
Bitmiş.
maç derbide.
Bitmiş hocam.
sekiz dakikada bitmiş biletler.